M4 vardı orada bir yerde. Neyse boş ver.
Ah ne güldüm ya mazlum, fuck you.
Kanka güzel oynamadım. Kanka P90 atayım mı, oynayacak mısınız?
At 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 bana at.
At yerde.
Oğlum niye oraya atıyorsun? Salak adam alacak amına.
O silah vermez o almaz.
Flash at flash.
Kanka bombayı biz atma atma, bu salaklara verme amına. Attım kanka, geldi mi?
Ya kanka neredesin?
Oo bunlar şey kanka, dön B'ye dön B'ye Ebu dön B'ye dön B'ye dön B'ye dön.
Daha orada vardı ama.
Tamam o zaman B'ye girelim işte. Mal niye korkuyor ki, girsin.
Mid pushluyor bu arada. Mid mi pushluyor? Ses mi duyuyorum?
Sen Laura bak.
Adam SSG'den B tutuyor amına koyayım.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Side'ın içinde. Tak headshot tak headshot.
Kanka sikim gibi oynadınız amına koyayım.
Ah.
Longa gelmediniz oğlum, ne yaptığınız belli değil.
Ya bu orospu evlatlarıyla zaten oynayamıyoruz ki oğlum. Konuşamıyoruz, bir şey yapar.
Yani yapacağımız bir şey yok. Bu oyun zaten gitti de. O ne lan?
Geri zekalı.
Üçlüyü mü açmıştı o?
Hayır. Üçlüyü açtı da kanka yine de saçma amına. Kafasına tutmadı ki iyi mi?
Leş oyun amına koyayım.
Hadi Valo başlayalım.
Ne Valorant, salak mısın sen?
<laughs>
Oğlum Melih ölmüş lan mazlum, biliyor musun?
He ya gördüm amına.
Çok üzüldüm ben ya.
Kanka sen paylaşmış mıydın onu?
Lan ben niye paylaşayım amına koyayım kanka, sen de yani.
Ne bileyim kanka.
Belki Murat abi paylaşmıştır.
<laughs> Hangisi İngilizce öğretmeni olan mıydı?
He.
İngilizce öğretmeni miydi oğlum o?
Baş...
He.
Şaka mı yapıyor?
Ya fizikti ya İngilizceydi, bilmiyorum.
Oğlum İngilizce konuşmayı bilmiyordur ki o.
İngilizce herhalde aynen.
Biliyor mu?
Harbiden bilmiyordu bu arada. Yok çok kötü konuşuyor ama. Sinop'ta. İlkokul öğretmeni lan. Yok lise lan, lise öğretmeni hatta amına.
Sinop mu?
Sinop'ta aynen. Bir dakika yok. Sinopluydu da başka yerde mi yapıyordu unuttum ya.
Lower.
Kanka short var.
Bir tane daha lower. Atamadı lan bir tane.
Mid mid one mid.
Oğlum B bir tane vardır ya o zaman amına koyayım. B'de daha yoktur pardon. Mid'de vardır pardon.
A'da var kanka.
La bu ne ara gelmiş?
B boş, B boş. A boş kanka. A boş, A boş.
E clear.
Oy.
Ananı sikeyim. <laughs>
Ya, bomba bu. Gir gir bey.
Vay amına, o neydi lan?
Ya
Oğlum nerede lan? Mid. Bu arada onu nasıl vurdum lan ben?
Hep şans kanka.
Siktir lan. Bu arada çok iyi vurdum da.
Seninki değil oğlum. Seninki değil oğlum, bizim adamların.
Ha, benimki şans değil zaten oğlum.
Ya o da <laughs> şansla kanka.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Long mu girsek ne etsek ya?
Gireriz gireriz. Açtım şu, attım flash'ını. Bombayı arkaya atsana.
Ben de atıyorum güzel bir flash kankasına.
Geri zekalı mısın sen ya?
Flash
Hızlı hızlı.
Silah yok mu?
Atamam. Atacağım flash'a soktum kanka.
Çok güzel bir flash attım arkadaşlar.
Short var.
Ha, vardı orada.
Öldü galiba short'taki. Long olabilir son.
Hı.
City falan var. Baran'ın yalan yanlış infolarına kanmayın.
O ben ne infosu verdim yarra.
Yok yani ben genel
Oğlum adam AWP çekmiş lan.
Nerede nerede nerede?
T-spam'da amına koyayım. Öldü.
Ben vurdum mu? Beyler hadi fokus alalım şu roundları.
Aldık aldık. Sıkıntı yok. Attım flash'ını gir. Durma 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 durma. Don't stop.
Elimde SSG var kanka, sence?
Sıkıntı var. Sıkıntı yok ki.
İyi değiller. Lan. Öldü. Hadi
Çok güzel. Smoke'ları at.
Kuzen devam. Bu nereye gidiyor ya? Amık kurmuş. Baran neydi attın mı kanka içeriye doğru?
Neye kanka? Ha.
Gelsin.
Sevecek o kanka ya. Yapacak bir şey yok ki.
Refleks böyle bir şey işte kanka. Her an her yerde, anladın mı sen? Yani böyle bir şey.
Hı hı. Aynen.
Kuto Tibetako Pagonia dal interesna.
Ya bu da gördüğü yer Rusça şeyi okumaya çalışıyor. Anlamıyorum ki abi. Ne işine yarayacak ki? Bu arada Baran otellerde güzel iş yaparsın ha kanka.
Diyor ki
Biliyorsun değil mi?
evet evet de kanka devam et. Ben otelde çalışmam oğlum. Ben Norveç'e gideceğim amına koyarım.
Baran ben de İngilizce kursuna yazılacağım kanka ya.
Adam niye bana bakıyor ki amına koyayım? <laughs>
Biz buradan çıkamayacağız beyler, haberiniz olsun.
Adamlar sevlemeye gitti böyle tam full.
Bence de öyle.
Bekleyemiyorlar galiba.
Onlar City'de kanka. Hepsi City'de.
Upper mid'e koşuyorlardı. Bir tanesi upper mid'den short'tan silahımı aldı.
Harbi City'de.
Yok bakın.
Oğlum ben öldüm amına koyayım. Ya sizin yapacağınız işi sikeyim ben.
SSC var.
İyi iyi. Hepsi düştü neredeyse.
SSC var Baran alayım.
Ne yapayım o SSC'yi götüme mi sokayım ama?
Ya sen bilirsin.
Neyse oynayayım bakalım.
Şaka şaka güzel bir şey artık yani. Güzel. Güzel.
İlk öleceğim diye şuraya
Faker atıyorum flash'ını Faker.
attım oraya bombaları. Ölürüm.
Zaten geçecekti oğlum, niye atıyor?
Kardeşim ya. Lan neydi ya? Allah
Ya Ebu.
Sorry.
Bloklamada kardeşim.
Bombalarımı alayım.
Biri sıktı bana ama nereden sıktı anlayamadım.
Oğlum netlerim nerede lan? Kim aldı benim netlerimi?
Ben aldım.
City.
Boş ver o zaman birader. Dön amına koyayım. Al amına koyarım değerini.
Ya bu nasıl bir not ya? Yere sıkıyor lavuk.
Çevirdik bu arada.
Ha?
Ciddileştiğimiz zaman çeviriyoruz.
Kanka ya. Allah belanı vermesine bu ya.
Oğlum.
Yarrağımı çevirdik şimdi amına koyayım.
<laughs> Ben şuradan bir short smoke atıyorum.
Harbi ha. Sürekli.
Bak şimdi bak nasıl açıyorum bey. Şey long'u.
Hiç gerek yok arkadaşlar.
Gerek yok aynen.
Çünkü P90'ı var piçin. İki long tutuyorlar bir de ya.
Arkanda short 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 geliyor. Smoke'un içinde. Bıçak at. Helal.
<laughs>
Öldü ya. Şerefsiz. Baroş silah at Baroş.
Kim kanka ne istiyorsun? AP, AK, C, S, M, S.
AK.
AP mi?
AK. Ya ne istiyorsan onu at kardeşim ya. İlla şey mi? Seçenek.
Yok hayır yani. Ne istiyorsan onu atayım ben de.
At Deagle at o zaman, ne istiyorsan at diyor.
Ne istiyorsan var.
Vallahi içimden hiçbir şey atmak gelmiyordu ama.
Ya siktir git. Geri al kardeşim o zaman, Allah Allah.
Senin ananı sikeyim ben. Kolsuz maymun. Bomba bende, ananı sikeyim.
Öldü o çocuğu.
Kanka bu oynaman lazım biraz. Biraz bekle, atma atma, hiçbir şey atma. Amına koyayım seni. Adam City'de.
Oğlum bu nasıl çıkıyor ya? Low HP, low HP. Bizim adamın üstüne oynuyor kanka long'da. Low HP, low HP.
Orada bu sap değil amına koyayım.
Short muydu?
Short'a dikkat et kanka. Short.
Ninja ninja. Ninja ninja amına koyayım.
Ninja. Oh! Side side.
Senin ben beynini.
Hangi renk kanka? Mor mu? Hemen at baba. Şöyle ver oylamayı kardeşim.
Headshot atamıyorum ben ya. Niye acaba?
Çok kötüsün kanka, yanlış anlama da. Oğlum %23 KV oranın var. En yüksek bende amına.
Oğlum.
O headshot oranı salak.
Tamam, ben de onu söylüyorum.
Mid pushladı.
Ya kanka <laughs> o flash kim attı?
Ya.
Ya mor ananı bacını sikeyim.
Adam attı.
Oğlum mor attı lan. Ben hiç flash atmadım.
Short olabilir bu arada. Dedim.
Senin yüzünden seni öldürdüm amına.
Kim vurdu beni ya? Kanka lower ya da short. Lower lower.
Oğlum.
Ya gitti bir kill amına.
Öldü herkes oğlum.
<laughs> Salak mazlum.
Kime yapabiliyor?
Siz ne yap?
Ya bu gerizekalı beni öldürdü ya.
Oğlum ben kördüm lan.
Ben de gördüm de ben kimseyi öldürmedim.
Gerizekalı önümdeydin sen. Ne yapayım? Adama vuruyorum sandım.
Sıkma.
<laughs> Bir de ben de öldüm amına koyayım. Garip olan o. Orospu çocuğu benim AK'm.
Rus ruleti oynuyor şu an pezevenk orospu evladı. Profil resmine koymuş ayı.
Yiyecek şimdi B'den amına koyayım. Oğlum City'deki adamlar salak mı amına koyayım?
Aman koyayım, bu nasıl bir oyun ya? Bıçak at. Knife knife.
<laughs> Çocuğu.
Long.
Long long hey, hey, rampa.
Şu an oraya gitmesi lazım. Short. Nice play.
Şanslı.
Yanlışlıkla vurdu amına koyayım.
Tabii ki yanlışlıkla oldu. Aynı şartlar altında oynamıyorum.
Salak Baran ya.
Ben ne alaka amına koyayım. Gitti bir kill oğlum, ben ona üzülüyorum. Sikimde değil senin ölmen.
Lan ne oldu ki Baran, ne oldu?
Oğlum bir de senden 9 yemişim he.
Mal.
Bir hit 9 vurmuşsun bana. Öyle ölmüşüm. Son vuruşu sen yaptın.
Demek ki öyle oldu kanka.
Adam 91 vurmuş bana.
<laughs> Amına koyayım. Orospu çocuğu rush diyor ya, sikeceğim anasını. Hep beni vuruyor amına koyayım.
Neyse şey oldu.
Oğlum var ya o short'takini öldürdüm.
Bu ne yapıyor bu?
Flash yok. Smoke yok. Mid'de bir smoke atıyorum. Bizim adam B'ye giriyor.
Long'da vurdu.
Gel gel gel, çabuk gel çabuk. AWP var şurada. Koruyayım seni, geç al.
Bak bak adam City'de yarram.
Sonuncu Xbox. Ananı sikeyim. 60 vurdum ya. 5 vuruş 60 ne kanka? AK ile 5 vuruş 60 ne yani?
Bence AK'yle vurmamış.
Yok, AK ile vurdum hepsini.
Nasıl oluyor? <laughs> Tamam.
Duvardan vurdum ya. Kapıdan ya. Birkaç tanesini öyle vurdum.
Allah.
Bu imle iyi bomba kuruyor.
Kim? Ondan bomba almamız lazım. Oo.
Ben attım oğlum onu.
Mid. Mid SSG. Short 10 HP. 10 HP.
10 HP.
10 HP.
Yalan söyledim zaten de kanka. Şimdi bir yerde.
Çok görebiliyor musun?
Short yok şu an. Flash'ın var mı?
Yok, smoke var.
Diyeceğim bu arada.
Ölmeden geri çık oradan. Birini vurmamız lazım. Mid gibi atayım mı?
Atma. Ama şu an
Mid.
short oynarız ya.
Daha göster. Tamam, güzel.
Gelin short oynayalım.
Oğlum zaman yok amına koyayım.
Gel gel gel, çabuk gel.
Sikes.
At bana şu flash'ı at. Al şu flash'ı. At bana.
Çabuk oynayın oğlum, 15 saniye var. Kanka hızlı kur. Hızlı mazlum, zaman yok.
Ben de mi?
City city city. Biri city kanka. Haberiniz olsun. Diğeri de short zaten. Oğlum biz bu eli nasıl aldık amına koyayım?
Biz oynadık abi.
Hayır ya, 15'e kadar geldik ha. Comeback attık.
Ortalık kaçmış.
B'de B'de. Kanka senden bir şey istesem.
Ne?
AWP istesem son el diye. Son el diye var ya <laughs> oyunu vereceğiz amına.
3B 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 3 3A 3A 3A. Git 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 git.
Dön o zaman kanka.
Beni bilmiyor.
Mazlum dönsene amına koyayım. Ölme ya kanka boşu boşuna.
<clears throat> 73 vurdum.
Fark etmez ki kanka. Öldün amına koyayım sonuç olarak.
Kanka adamlar koşarak vurdu, ne yapayım?
Bistre bistre bistre.
Ya bu bir tane low HP var.
Geri zekalı.
Vuramadı adam ha. Güzel güzel. İnanamıyorum turuncuya.
Ben turuncunun anasını sikeyim.
Biri, kanka iki tane low var.
O flash'ı atma.
İki tane low var. Bir tane yok.
B boş şu an.
Hayır, B'deki bu değildi. B
B boştu. Hayır o B'deki oydu.
Bana B'ye sıkmadın oğlum.
B boş oğlum. Niye A zorluyorsunuz ki amına koyayım?
Oğlum ben B'den ses duydum bana sıktı diye.
Ha olabilir.
Hadi ya, A boş olunca alabilir mi?
Şunların bir mutesini açayım bakayım konuşuyorlar mı ama. Kanka garanti oynayı bu hiç çıkma gösterme. Alalım eli. Longa kur dedi orospu çocuğu.
Bu niye AWP'yi bıraktı yine?
D. Aa, kanka bitti adam ya, gelmiyor.
Git değil. O git öldür amına zamanı yok. City city city. Paşılna koy buraya. Sikerim ananızı işte öyle. E bu rank atladın mı kanka? Çok merak ediyorum.
Atlamadım.
İyi o zaman. Ben sürekli düşüyorum da amına koyayım. Ben acıktım ananı sikeyim ya.
Ben de Baran bir şeyler söyle yiyelim ya.
Siktir lan.
Ciddiyim daha.
Hadi bir de Forest ya, ben darlandım CS'den.
Ciddiyim ya.
Oğlum The Forest'ta kanka ne bileyim yani.
Oo bir girelim bak neler olacak şimdi. Ama mağaraya gireceğiz, mağaraya.
Sıkıyor kanka The Forest ya.